Psikolojim bozuldu diyoruz. Peki bozukluk var mı? Ne bozuldu? Yani bir mekanizma mı bozuldu? Nörokimyasal, kimyasal, fiziksel bir bozulma mı var ki bozukluk diyoruz? Bozulan da bir şey yok. Bir radyo çalışmadığında bu hemen radyo bozuldu demek midir? Göstergeleri yanmıyor, radyodan ses gelmiyor diye hemen radyoya bozuk muamelesi çekebilir miyiz? Hayır. Belki elektrikler gitti, belki fişte bir gevşeklik var. Kimse artık buna bakmıyor. Anksiyeten mi var? Anksiyete bozukluğu. Üç gündür iştahın mı gitti? Depresyon. Kimse fişte bir gevşeklik var mı? Elektrikler mi gitti? Radyonun göstergelerindeki sıkıntı eşittir radyonun bozulması demek mi? Çalışmayan her radyo bozuk demek midir? Bakın kimse buna bakmıyor. Çocuk hareketli mi? Hiperaktivite. Çocuk dersini dikkate veremedi mi? Dikkat bozukluğu. Ya çocuk belki dersi sevmedi, belki dersin hocasına gıcık gitti, belki ders çalışmaya alışamadı, belki çok daha cazip internet gibi seçenekleri var. O orada dururken aklını haklı olarak derse veremiyor vesaire vesaire. Şüphelenmek her zaman paranoyak olmak demek midir? Belki ortada şüphelenmeyi haklı kılacak nedenler var gibi arkadaşlar.